Herkese selamlar. Gelin çizdiğim 90'lar kızını beraber boyayalım. Bu videoda çok detay vermeden ana renkleri ekleyeceğim. Size boyama için hangi renkleri kullandığımı da göstereceğim. Hadi başlayalım. Saç rengi için WG1'i kullanacağım. 133'ü ten için alt renk olarak, 25'i de gölgelendirmek için kullanacağım. Ben kendi ten rengime yakın renkleri seçtim. Siz kendi karakterlerinize göre tonlar seçebilirsiniz. Kıyafet ve aksesuarları için bu renkleri kullanacağım. 171'i tişört rengi, pembeleri de geri kalanlar için kullanacağım. İlk renkleri eklediğimde sonuç bu şekilde görünüyor. Boyamanın bu evresi acaba sonuç iyi olacak mı diye strese girip çoğu zaman çizimi terk ettiğim aşama oluyor açıkçası. Siz de boyarken benzer duygular yaşıyor musunuz? Eğer yaşıyorsanız yorumlara bekliyorum. Ben bu sefer strese rağmen sonunu getirebildim. Part 2'de görüşmek üzere.